Yemek adasına ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün tam kıvamında yapılmış sütlü unlu helvasının tarifini vereceğim. Buyurun yapımını görelim. Uygun bir tencerenin içine 2 su bardağı toz şekeri aldım. Üzerine 1 su bardağı su, 2 su bardağı da süt ekleyeceğim. Eğer süt kullanmak istemiyorsanız 3 su bardağı su kullanabilirsiniz. Daha sonra ocağa alacağım. Kaynama noktasına geldiğinde artık ocağın altını kapatacağım. Çok fazla kaynatmaya gerek yok. İçindeki şeker erisin yeterli. Burada 2 yemek kaşığı tereyağı var. 1 küçük çay bardağı sıvı yağ kullanabilirsiniz. Ben zeytinyağı kullandım. Ayçiçek yağı da olur. Sıvı yağ kullandım. Arada sütü de karıştırdım. İçindeki şekerin erimesini sağladım. Yağ da iyice eridi, ısındı. Üzerine 2 su bardağı un ekleyerek devamlı karıştırarak kavurmaya başladım. Süt kaynama noktasına geldi. Artık ocağın altını kapatıyorum. Süt hazırdır. Un da çektiği yağı yavaş yavaş bırakmaya başladı. Görüyorsunuz sıvı bir hal almaya başlıyor. Çok güzel kavuralım. Güzel kavurursanız yutarken damağınıza, boğazınıza yapışmaz. Eğer güzel kavurmazsanız yapışır, yutamazsınız. Helvayı kısık ateşte kavurmak çok önemli. Rengini de çok fazla koyu bir renk almamalı. Çok fazla kavurursanız da tadı acı olur, güzel olmaz. Böyle sütlü kahve renginde bir rengi olmalı. Yaklaşık 20 dakikadır devamlı karıştırarak unu kavuruyorum. Şimdi sütünü ekleyelim. Ocağın altını kıstım. Kısık ateşte. Karıştıralım. Topaklanma olmaz. Çünkü un çok güzel kavrulduğu için kesinlikle böyle içinde un parçaları topaklanma olmaz. Devamlı karıştıralım. Sütü güzelce çeksin içine.
Eğer buraya kadar da izliyorsanız ve tarifimi beğendiyseniz lütfen beğen tuşuna basıp abone değilseniz de abone olup bildirim zilini açarsanız çok mutlu olurum. Evet, görüyorsunuz hemen çok hızlı bir şekilde kıvamını buldu. Helva sıcakken istediğiniz şekilde kalıplara dökebilirsiniz. Silikon küçük böyle muffin kaplarında servis yapabilirsiniz veya kek kalıplarında, değişik güzel şekilli kalıplarda veya normal klasik bir şekilde kaşıkla da şeklini verebilirsiniz. Orası tamamen size bağlı. Görüyorsunuz, şahane bir helva oldu. Yapıp deneyecek olanlara kolay gelsin, afiyet olsun. İzlediğiniz için de çok teşekkür ediyorum. Başka tariflerde, başka videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın, afiyet şifa olsun.